Evet Akif, ne yapıyorsun?
Hocam şu anda e, A elli işlemci söktüm. E, onu şu anda tazeliyorum. Kalıplayacağız inşallah. Bir bilgi aktarımı işi var. E, onunla uğraşacağız. Bakalım yapabilecek miyiz?
Evet, bugün ne yaptık?
Bugün e, dükkandan bir tane iPhone X getirdim. Açılmıyor arızasıyla. Geldi bana. <clears throat> Cihazı ilk önce ölçümlerini yaptık, kontrol ettik. Sonra e, cihazımızı katmanını ayırdık. Arızayı çözdük ve cihazımız açıldı. Tekrardan birleştirdik katmanı ve e, şu anda cihazımız açık bir vaziyette. Kullanıma hazır.
Evet, dokunmatiği takmadığın için dokunmatik basmıyor değil mi?
Evet, dokunmatik basmıyor.
Sadece cihazı denedik şu an.
Evet.
Önceden bunlar sana çok zor geliyordu değil mi?
Evet hocam.
Şöyle bıraktım.
Teşekkür ettik.
Bunları şimdi artık kolaylaştırdık.
Afiyet olsun.
Ee, elimiz alışıyor. Hocamızın verdiği püf noktalarla birlikte daha temiz, daha güzel bir işçilik yapıyoruz burada.
Nasıl gidiyor eğitim?
Ee, güzel hocam. Gayet. Ee, mantığı öğrendik. Nasıl davranmamız gerektiğini öğrendik cihazlara karşı. Ee, nasıl ilerleyeceğimizi öğrendik. Ee, o şekilde şu anda e, hala devam ediyoruz. İşte dediğim gibi şu an bir tane A elli var. Onunla uğraşıyoruz. Bakalım çözebilecek miyiz?
Peki koçum, başarılar sana.
Teşekkürler.